Şimdi bak işin şeyi şu. Beyin sonradan araştırmayı ilerlettiler. O Angela Rowe bu yaptığı çalışmayla rekor kırdı. İşte biz burada kaybettik.
Merhaba Zafer Hocam.
Merhabalar Mücahidim, merhabalar.
Nasılsınız hocam?
Eyvallah, teşekkür ederim, şükürler olsun.
Hocam eşim kötü davranıyor. Bunun sebebi nedir? Neden böyle diye sorular var. Ne söylersiniz hocam?
Tabii bu çok önemli bir soru. Eşler neden kötü davranıyor? Şimdi bak bir kere bu konuda e, çok iyi düşünmek lazım. Şimdi Doktor Angela Rowe diye bir kadın var. Bu çok güzel bir araştırma yayınladı. Dedi ki o Bristol Üniversitesi'nde önemli bir araştırma bu. Kadın ve erkeklerin en çok tartışan ve tartışmayan çiftler arasında ayırdı. Bunlara nasıl bir e, fark var diye baktı. Şimdi aslında hikaye belli. Araştırmanın sonucu şok ediciydi. Kadınlara ve erkeklere, tartışan kadın ve erkeklere, en çok tartışan çiftlere, kocalarının daha güzelleştirilmiş Photoshop'ta daha çirkinleştirilmiş resmini gösterdi. Tartışan çiftler hangisi gerçek sizin eşinizin yüzüdür dediğinde neyi hatırladı sence?
Daha çirkin olanı.
Çirkin olanı. Eşleri daha fazla tartışan kişiler, yani eşleriyle tartışmalı olan kişiler, eşlerinin olduğu halinde hatırlamıyorlar.
Daha çirkin hatırlıyorlar.
Tabii.
Çünkü sinirliyken yüzümüz çirkin bir hal alıyor sanırım.
O da var. Bir de kötü hallerle beyin e, aslında buna psikolojik çapa etkisi deniyor. Beyin bir şeyle, bir sembolle bir duyguyu birlikte hatırlar. Mesela çok güzel bir, senin hayatında unutamadığın bir yemek anısı var mı mesela?
Var.
Hatırladın değil mi?
Evet.
Mesela orada o yemek önemli değil. O yemek görüntüsüyle o sırada bir duygu var.
Değil.
O ikisini birleştiriyor beyin, böyle hatırlıyor.
Mesela eski arkadaşlarla buluştuğumuz bir yemek.
Evet. Mesela benim e, seninle beraber olduğumuz radyonun bir yemeği vardı mesela. İşte çok sevdiğim dostlarım da vardı orada. O, o yemeği hatırlıyorum ben mesela. Birçok yemek vardır yediğimde onları hatırlamam ama onu hatırlıyorum mesela.
sekiz yıl oldu ona rağmen.
Evet, hatırlıyorum ya o görüntüyü, o, o sırada hissettiğim duyguları hatırlıyorum.
Evet.
Fatih Hocam da vardı orada. Şimdi bak işin şeyi şu. Beyin bu ikisini birlikte hatırlıyor ya. Kocanın kötü halinden ya da karının O kötü duyguyu eş zamanlı, ister o sebep olsun ister olmasın.
Evet.
Beyin birleştirerek hatırlıyor. Bak sebep fark etmeksizin. Bak sır burası işte. Anlatabildim mi?
Çok net.
Şöyle bir bilimsel çalışma daha yayınladılar. Çok enteresan. İnsanlardan şey istediler. Ne deniyor? Anket. Bu anketi iki farklı yerde yaptılar. Random, e, rastgele insanlarla. Nerede yaptılar biliyor musun? Bir böyle hareketli ipli bir köprüde yaptılar. Tedirginlik verici, koptu kopacak. Bir de hareketsiz sabit taş köprüde yaptılar. İpli sallanan köprüde verilen cevapların hepsi olumsuz, umutsuz ve sıkıntılı cevaplardı. Sonradan bak ile araştırmayı ilerlettiler. Sonradan sizi telefonla aramamıza izin verir misiniz diyen kişilere sallanan köprüden hiçbiri telefonla geri dönüş yapmadı. Taş köprüdekilerin yüzde doksan biri geri döndü. Yani beyin o kişiden bağımsız yaşanan durumu ondan eskilerin müşahhas dedikleri, yani o şeyi kayıt altına alıyor.
O anı hatırlamak istemediği için o kişileri de siliyor.
Bu Angela Rowe bu yaptığı çalışmayla rekor kırdı. Peki uyumlu çiftler var ya, onlar eşin olduğu gibi hatırlamıyor.
Evet.
Daha güzel, Photoshop'la değiştirilmiş daha güzel versiyonlarını hatırlıyor.
Yani tam tersi.
Tam tersi. Şimdi mantık şu. Eşim niye bana kötü davranıyor? Çünkü seni kötü hatırlıyor diye. Bütün kavgaların ki... Şimdi bana yıllardır şunu soruyorlar. Hocam ben sebep olmadım. Eşim kendi akrabalarıyla tartıştı ama benim üstüme kaldı. Senin üstüne kalmadı. Beyin birleştirdi onları. İşte biz burada kaybettik. Onun için peki ben bu durumu nasıl çözerim? Eşinle güzel anılar senden kaynaklanmasa bile güzel anılarla seni beyninde birleştirirsen artık eşin seni daha güzel hatırlıyor.
Güzel anılar biriktirmek lazım.
Bravo. Eskiden albüm vardı ya. Güzel anı albümü. Bazen bu cep telefonları sana numara yapıyor. Senin eski resimlerini güzel bir duygusal müzikle sana şey yaptırıyor ya. Sen acayip böyle bir hale giriyorsun. Allah Allah be. Bunun gibi. Şimdi bak size tavsiyem ne biliyor musunuz? Eşiniz isten sizden kaynaklasın ise beyin böyle bağlamaz beyni bu iş.
Anlıyor musun? Bağlamaz. Eşinle güzel anıları birlikte yaşa yeter. En mutlu günü. Mesela bir erkeğin takımı kazandı. Lo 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 bağırıyor da. O sırada eşinle bu duyguyu paylaş. Beyninde kaydetsin. Mesela kadınların en çok unutamadığı anı ne biliyor musun? Eşini suçladı. İlk çocuk doğarken destek vermemesi. Hocam çocuğum doğdu. Eşim bir kere bile beni öpmedi biliyor musunuz? Erkek için fark etmiyor. Doğuran kendi değil ya. Adam zaten olayın şokunu atamıyor. Ey erkekler, çocuğunuz doğduğunda şokla mokla uğraşma. Git karını, ne oluyorsa olsun öpe elini elini. Hayatım, ah canım bir tanem, ver coşkuyu. Beyni unutmuyor bak. otuz beş sene ilk çocuğun doğumunu hatırlıyor kadın. İster senden kaynaklansın, ister kaynaklanmasın. Bunu kafamıza sokalım artık. Gözünü seveyim, yuvana sahip çık. Güzel anları biriktir eşinle beraber. Mücahidim, bu yapılabilir bir şey ya.
Çok zor bir şey istemiyorsunuz yani.
Çok lezzetli bir yemek sırasında ona eşlik et. İlk arabasını alırken en güzel anında eşlik et. Maç bilmem neyde eşlik, en güzel e, elbisesini alırken kadına eşlik et. Süper bir haber aldı, eşim bir şey oldu, eşlik et. Onun en güzel anısı bilmem nesinde eşlik et. Eşinin en çok ihtiyaç duyduğu, destek istediği yerde eşlik et ya.
Evet. Çok önemli, çok kritik bir nokta.
Eyvallah.
Böyle olursa işte kötü hatırlamaz, kötü anı kalmaz ve artık kötü davranma da biter diyorsunuz yani.
Hmm. Bitti. Hayırlı olsun. Güzel evliliğiniz hayırlı olsun. Hadi yapın dedim.